5. sınıf İngilizce 6. ünite kelimeler. Kanalımızdan 5. sınıflara yönelik konu anlatımları, kelime videoları ve yazılıya hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Science fiction, bilim kurgu. Cartoon, çizgi film. Comedy, komedi. Horror, korku. Animation, animasyon. Drama, drama. Boring, sıkıcı. Exciting, heyecan verici. Bored, sıkılmış. Choose, tercih etmek, seçmek. Hate, nefret etmek. Watch, izlemek. What about? Ya. What about you derken ya sen anlamında. Vet, veteriner. Terrible, korkunç. What kind of? Ne tür? Interesting, ilginç. Would like, istemek. Start, başlamak. Action film, aksiyon filmi. Buy, satın almak. Ticket, bilet. How many? Kaç tane? Theater, tiyatro. Favorite, favori. Ugly, çirkin. Beautiful, güzel. Brave, cesur.
Honest, dürüst. Strong, güçlü. Evil, kötülük, fenalık. Friendly, arkadaş canlısı, dostça. Helpful, yardımsever. Clever, zeki. Character, karakter. Prefer, tercih etmek. Find, bulmak. Adventure, macera. Lazy, tembel. Frightening, korkutucu. Tell lies, yalan söylemek. Drive, araç kullanmak. Do magic, sihir yapmak. Sing a song, şarkı söylemek. Play ball games, top oyunları oynamak. Control emotions, hislerini kontrol etmek. Run fast, hızlı koşmak. Jump, zıplamak. Evet, birinci quizimize geçiyoruz. Aksiyon filmi. Lazy, Drive, Action film. Action film. Hızlı koşmak. Run fast, helpful, clever. Run fast. Kötülük, fenalık. Evil, jump, by. Evil. Tembel. Wet, terrible, lazy. Lazy. Sıkılmış. Bored, ugly, prefer.
Bored. Sihir yapmak. Brave, do magic, find. Do magic. Evet, ikinci quizimizde bu bölümde çıkan resmin İngilizce karşılığını tahmin edeceğiz. Burada Türkçesini vereceğiz. Daha sonra İngilizcesini onu tahmin etmeye çalışacağız. Güçlü. Strong. Drama. Drama. Zıplamak. Jump. Veteriner. Vet. Sıkıcı. Boring. Bilet. Ticket. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuza beğeni atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.